Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırk beşinci bölüm kamera arkası sahnelerini sizlere aktarıyorum. İşte Seyran'la peşinden sonra Pelin Ferit'ten sahnesi seçiliyor. Pelin hamileliği bahane edip Ferit'in koluna giriyor. Ferit de kabul ediyor. Şu an A V M'de dolaşıyorlar arkadaşlar. Sıcak sıcağına işte o görüntüleri Dizi Haberleri kanalı ve ekibimiz tarafından görüntülendi. Fragman yayınlanmamış. Sizler için o görüntüleri aktarıyoruz arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Yalı Çapkını hayranlarını kanalımıza bekliyoruz. Muhteşem kamera arkası görüntülerimiz var arkadaşlar. Birbirinden harika paylaşımlarımız olacak. Akşam fragman görüntülerini sizlere aktaracağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.